Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hungry Shark Primal oynayacağız. Ve uzun zamandır Hungry Shark çekmiyordum. Ve bana öyle güzel bir şey yapmışlar ki dinozor eklemişler. Ve burada da sıfırdan Nucleus yani eski zamanların dinozorlarının daha güzellerini getirmişler ve çok sevdim. Burada upgrade'leri var. Yani Hungry Shark gibi ama daha güzel. Şimdiden başlayalım. Jungle var. Başlayalım diyelim. Ve en sevdiğim dinozorlar. Videomuzun ana konuları. Gelin bakalım buraya. Yemedim. Yine yemedim. Heh, yedim. Ben bunu part part çekerim bu arada arkadaşlar. Çok güzel oyun. Yani oynamanızı tavsiye ederim ama Play Store'a koymamışlar. Öyle bir kötü yanı var. Şöyle internete Hungry Shark Primal yazdığınızda çıkıyor ama Play Store'a götür deyince de çıkmıyor maalesef. Denedim. Ve bu arada yine bir dinozor gördük. Dinozoru gördük. Uy, bunu da yemedik. Onu da mı yedik? Yuh. Lan bana saldırıyorlar. Gel buraya. Gel bakayım. Al. Isırma. Gel lan buraya, seni de ısırayım. Ekip çalışması yapıyorlar bana karşı. Ama görecekler günlerini. Gel bakalım. Yani Hungry Shark'tan güzel mi? Azıcık güzel. Yani Hungry Shark'tan yani ikinci sıraya girebilir bu oyun. Yani tam dinozorlar var. Denizaltı canavarlar var burada. Yani ama daha bu demon arkadaşlar. Yani tam çıkmadı. Yani shop falan hep şey daha demon olduğunu gösteriyor. Coming soon yazıyor. Yani yakında gelecek diyor. Avusturya. Ben öleceğim. Yapıştı gene ya. Öldük. Yapıştı. Şimdi böyle bir mekanik var. Ve burada galiba şöyle bir şeyler oluyor arkadaşlar. Buradan kemik mi topluyoruz bilmiyorum. Burada kemik mi topluyoruz? Hiç aklım yani bu oyunu dahi hiçbir şey bilmiyor. Evet, kemik topluyormuş.
Claim dediğimizde de Game Pass gösteriyor bize. Her böyle yaptığımızda bize kemik veriyormuş. Oyunun mantığı güzel ve ben bunu almak istiyorum. Yoğun bonese. Evet, devam edelim. Jungle yine. Yine jungle. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar, bir de bunlar şey, yani deniz canlıları diyeceğim. Ama kimse bu kadar fark etmiyordu. Yani ben Hungry Shark'ta bayağı kasılıydım ve azıcık sıkıyordu beni. Çünkü nedeni de şu, her şeyi almışız abi. Her şeyi almışız ve tabii çok can sıkıntısından kimse oynamayı istemedi. Ve Hungry Shark oradan bir vurdu. Benim kalbime sapladı. Dinozorlu Hungry Shark. Deniz canlıları. Ve beni bayağı büyüledi. Yani şu insanlar olmasa. Aha, gel buraya. Gel bakalım buraya. Kuş. Kuşu da yedim. Eski zaman kuşuydu bu arada. Yani tam bizlik. Yani tam tadında. Bu bize niye saldırmıyor? Bu niye bize saldırmıyor? Saldırmadı. Ha, gene bir şey. Bu arada mega hücum yok bunda. Mega hücum yok. Demon olduğu için mega hücum yok. Oo. Kemikli memikliydik. Kemikli memikli. Gel bakayım buraya. Bu ne? Bu ne? Pterodaktil bana saldırıyor. Ama ben onları büyüyünce yiyeceğim. Bu ne abi? Portal makinesi mi? Çok gizemli mistik şeyler var da ben daha çözemedim. Oyun daha yeni çıktı da. Aa, Hungry Shark mantığı gibi. Burada kemikler var. Oraya kırıp geçebiliyoruz. Ama geçemiyorum ben. Çünkü ben daha noob'um. Ama ilerleyen zamanlarda noob'dan çıkıp pro olacağım. Yeni yaratıklar getirirler mi bilmiyorum ama deniz canlıları da var eski zamanlarda. Yani ana konumuz olan zaten Jurassic World. Bir de burada Jurassic World'u görüyoruz. Hungry Shark galiba Hungry Shark'a gelmiş. Şöyle bir bakmış filmine. Demiş ki ben niye Hungry Shark'ı dinozorlu yapıyorum? Bence güzel yapmışlar. Size tavsiye ederim.
Ya bir de şey de yok. Play Store'a giremedim. Yani girdim. Yok. Şöyle Hungry Shark Primal yazdık. Girilmiyor. APK'lı gibi gösteriyorlar ama orijinalini indirdim ben. Bir de korktuydum <laughs> APK'lı indirecek diye. APK'lısı çok kötü olurdu bende. Çünkü can sıkıntısı kalırdı. Bu ne? Böcekli saldırdı bana. Oğlum sizin soyunuzu ben mi tüketeceğim? Yoksa siz birbirlerinizi mi yiyeceksiniz? Yok, ben tüketiyorum galiba. Çünkü kimse saldırmıyor birbirlerine. Hungry Shark mantığı. Hungry Shark'taki gibi şuna atomiklerde olursa ben bilmiyorum da. Adamlar bize çok saldırıyor. Böcekli möcekli. Şöyle gidelim. Hungry Shark mantığı var bu oyunda. Allah! Sülükler yapıştı, öldürdü beni. La gene bu sülükler. Ne anladım ben bu işten? Sülük ne? Evet. Elması kapmışız. Şu kemiği alalım. Dunkleosteus'un kemiğini alalım. Bu arada 555 tane ama 55 tane elmasım oldu ve 1734 tane de param oldu. Evet, Dunkleosteus dandikmiş abi. Bu altınlar galiba çok değerli. Bu değersiz galiba. Çünkü bunda soğuk taş var. Bunlar galiba şey. Neyse devam edelim. Azıcık buna bir upgrade yapalım. Şöyle bir yüksel. Tamam. Yumuşak mantı gibi daha tatlısını yapmışlar. Ama azıcık vahşi. Çünkü kan var. O zamanlarda da kan vardı da. T-Rex'i daha göremedik. <laughs> Daha ne bekliyordum ki? Daha T-Rex'i bu zamanda hemen mi göreceğiz? Ama ben abi bu... Ooo, Jurassic World. Evet. Tam istediğim gibi deniz canlıları. Ve ölmüş bir tane deniz canlılarına ölmüş T-Rex.
Spinosaurus'u görmek istiyorum abicim ben ya. Velociraptor'u görmek istiyorum. Aa, yaratık gelmiyor, güzel mi? Şunları yiyeyim bari de. Yani mantığı yine aynı ama dinozorlu versiyonu. Farklı olarak da dinozorlar var abi. Ve o beni yarıdan vurdu. Azıcık ben bunu uzun çekerim. Oo! Şey kuşu. Onu yemeliyim. Hayır hayır. Git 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 git. Lan öleceğim. Heh. Lan ne ölmesi. <laughs> Zaten mega hücum gibi bir şeyim var. Ya gene sülükler. Lan git. <sighs> Gene öldük. Ya abi bu sülükler çok sıkıntılı ya. Bu ne? Sülüklere dikkat edeceğim ben. T-Rex'in yanına gidelim. Ben Spinosaurus'u ve de Velociraptor'u görmek istiyorum abi. Çünkü yapmışlar mı bilinmiyor da. Aa, bayıldım azıcık. Yedim. Woo! Kocaman T-Rex'i yemişiz. Sülük çıkarsa ben oradan kaçacağım. Sülük mü değil? Bayıl. Bayıltma taktiği. Ah, gene altın hücum. Gel lan bakayım buraya. Adamlar bu sefer daha güzel yapmış. Yani diğeri oyuncak gibi bir şeyler vardı. Ama yine Hungry Shark'ın yerine geçemez bu oyun. Yani benim olarak da geçemez. Sizin olarak geçemez. Çünkü çok anımız vardı. Ve galiba bunda indirim yok. Yoksa şöyle kemikleri topladıktan sonra mı o yaratığı alacağız? Ve Türkiye'de ilk ben çekiyorum. Gene geldik opila kuşu gibi kuşlara. Adamlar görmüyor daha. Evet, azıcık daha derinlere dalalım. Bu ne iskeleti? Gene geçelim. Sen küçüksün diyor. Level 2 olman lazım diyor. Ben level 2 değil miyim zaten? Birinci level miyim? Gel bakayım.
Ama adamların hakkını yemeyelim, güzel yapmışlar. Ama çok az yaratık var. İşte Hungry Shark böyle şey. Oy. Bu ne abi? Ana 2 dakikada öldürdü beni. O neydi ya? Para alalım da. Sıkıntılılar var. Sıkıntılı yaratıklar var. Bu arada bunu alırsak 2 tane veriyormuş. Ve acil kasmalıyız. Evet. Devam edelim. Ban. Tamam. Gelin bakalım buraya. Dunkleosteus'u görmek nasıl bir duygu olacağını hiç bilmiyorum. Çünkü Hungry Shark'ta azıcık Dunkleosteus oyuncak gibiydi. Yani gerçekten dışıydı. Şöyle yeşilli, yeşil ne alaka? Bir de Hungry Dragon'da yeni görebiliyorduk. Abi mantık güzelmiş. Bir de sesini açmıyorum çünkü sesi bas yapıyor. O yüzden yani sesim gelmiyor. Yani şöyle a diye ses çıkıyor. Ya gel buraya. Kaplumbağa. Biz buna kaplumbağa dayı diyelim. Çünkü eski zamanların kaplumbağası. Bu zamanlarda insanlar yoktu. Nasıl gelmiş? Dinozor var abi. Dinozor varsa insanın ne alakası var? Zaten Hungry Shark'ın mantığı insanları yemek. Ha gene geldik. Gelin bakalım buraya. Kuş. Gene bir şeyini yedik diyecektim. Abi niye bu kadar yavaşım ya? Hungry Shark'ta bu kadar hızlı gidiyorduk. Bu çok yavaş. Tabi zaten eski zaman yaratıklar olduğumuz için. Aa gene sülükler. Sülük git. Bir de kene gibi yapışıyor. Lan bırak. Gene öldük. Abi bu çok sıkıntılı ya. Harbi diyorum sıkıntılı. Yani yapıştı mıydı bırakmıyor. Sülük gibi. Biz onu nasıl atacağız? <laughs> Hiç bilmiyorum. Eğer bu konuda bilginiz varsa yorumlara açıklayabilirsiniz. Eğer bu çocuksa diyorsa al ağzını kırarım.
Bir de ilk baş görevler vardı. Bu saldırmıyor abi. Balina mı bu? Vahşi hayvana benziyor ama saldırmıyor. Çok garip. Uçur mu ki? Aa bak yine bu. Yok abi. Adam denizinde yüzüyormuş. Biz onun rahatını bozuyoruz. Öldürüyoruz. Gel bakalım. Ama Hungry Shark'tan azıcık güzel diyecektim ve Spinosaurus. T-Rex değil bu çünkü ağzının uzunluğuna bakarsanız Spinosaurus. Demek ki Spinosaurus karşılaşacağız. Bu easy. Aynı Jurassic World'daki gibi konuştum. Gelin bakalım. Şu anda oyun mantığını anlamış değilim ama Hungry Shark gibi. Ya bir de abi bu yaratıklar bize saldırıyor. Eşek kadar yaratık bize saldırmıyor. Aa yine baraküda. Öldürme lan, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Gene öldük. Elmas vermeyeceğim ben. Ben Tukla istiyorsa açtık. Ama ne olacak? Açınca. Veriyor mu? Aç dedik. Oo, güzelmiş. Bu ne lan? Oğlum sanki şey gibi, tövbe bismillah. Dön sen önüne. Abi burada şekil duruyor da burada niye böyle? Neyse. Oh be, sonunda eşek kadar yaratık olduk. Bu niye yavaş arkadaşım? Bunu da mı yavaş yavaş yiyoruz? Yuh artık. Galiba bunu yükseltince yiyoruz. Tek atıyoruz. Oyunun mantığı buymuş. Ve gene Spinosaurus'la karşılaştık. Abi bu hız ne, gözünü seveyim, ağlayacağım ya, bu ne hız? Bu bizden daha hızlı gidiyor. Kaplumbağa dayı bile daha hızlı gidiyor. Dur, daha yakalayamıyoruz.
Abi tasarımını bu kadar da kötü yapmazsınız da. Yani Dunkleosteus'un eski versiyonundan iyidir. Ama en kral baba yiğit Hungry Shark Evolution'da. Tasarımını çok güzel yapmışlar. Eski zamanına değiştirmişler. Yani şöyle değil yani böyle dişlerini çıkaralım, kocaman kafasını yapalım, dişleri eşek kadar olsun, yok. Adamlar eski zamandaki yaratıkları yapmışlar. Yani en baba yiğit oydu. Ya arkadaşım ben buraya kırıp geçmek istiyorum ya. Bu kadar mı bununki? Ya gene sülük geldi. Lan ha? Şükür. Keni gibi bırakmadı beni. Ana ölüyor. Ya şunu ye, şunu ye, şunu ye. Öldük. Bir elmas vereceğim. Gel buraya. Kaplumbağa dayı gel buraya. Adam bastı gidiyor, biz daha yeni geliyoruz. Deniz fight diyecektim, gene baraküda geldi. Abi ne kadar sıkıntılı hayvan bu. Bir de arkadaşlar çok uzun yapmayacağım. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Önünü dönme. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Bye bye.